Merhaba kadim dostlar, ben Şaman Aybüke. Bu videomda gerçeklikle ilgili konudan bahsetmek istiyorum. Kendi pozitif enerjilerinizi aktif etmenin yollarından biri de şifa veren, farkındalığınızı arttıran soru sorma yöntemidir. Bu sorular şöyle. Gerçek ne? Gerçekte ben kimim? Gerçekte ben bu dünyaya ne yapmaya geldim? Gerçekteki görevim nedir? Bu soruları sık sık kendinize sorun. Muhteşem bir şifa açılımı yaşamanızı sağlayacaktır. Sizleri kendinize gelmesinde önemli bir rolü var ve sizleri pozitif tarafa odaklar bu sorular. Evet arkadaşlar, ben de size şamanik enerjiler göndererek bu şekilde destek vermek istiyorum. Bu soruları siz içinizden kendinize sorarken ben de niyet ederek enerji göndermeye, aktarmaya başlıyorum. Bütünün en yüksek hayrına olabilecek şekilde beni izleyen ve izleyecek olan insanların kendisini gerçekliğe odaklayabilmesi için şamanlığın anahtar gücüne kanal oluyorum ve sizlere gönderiyorum, aktarıyorum. Evet, başladık arkadaşlar. Şifalanmaya, kendinizi gerçekliğe odaklamaya izin verin. Siz izin verirseniz isteklerinize ulaşırsınız.
Evet, bu enerji aktarımı şifa olsun bütüne.